Merhaba, geçen hafta prepozizyoneleri anlatmaya başlamıştım. A'yı anlatmıştım. Diye geçmiştim, Di'yi de yapmıştık. Di'yi de oldukça geniş bir şekilde anlatmıştım. Ama sonunda demiştim ki Di'nin, nin, nın, nün, nun, nun fonksiyonu dışında, hali dışında bir başka fonksiyonu da var. Önemli bir fonksiyonu var demiştim. Onu şimdi kısaca onu anlatmaya çalışacağım. Çok kullanılıyor çünkü İtalyanca'da. Di'nin ikinci fonksiyonu sayısı ve niteliği belli olmayan şeylerde kullanılıyor. Yani biraz biraz anlamında olabilir veya birkaç anlamı taşıyabilir. İngilizce'deki biraz some anlamını taşıyor. Şöyle, ne yapıyor di? Mekanizma neydi bizim? Gidiyordu, kendisinden sonra gelen ismin artikeliyle birleşiyordu. Okey. Şimdi bakalım örneklere daha iyi anlayacağız. İtalyanca'da partitivo deniyor. Yani kısmi, yani bir bütünden bir kısmı, hepsini değil. Scusi, restorandayız. Garsonu çağırıyorum. Scusi, possiamo avere del pane diyorum. Ne demek bu? Ekmek alabilir miyiz? Il pane diyemem. Il pane desem, possiamo avere il pane desem, ekmeği alabilir miyiz? Diyelim ki orada bir ekmek var, o ekmeği almak istiyoruz. Belirtmiyorum. Ekmek alabilir miyiz? İki dilim mi, üç dilim mi, işte çavdar ekmeği mi, normal ekmek mi? Belirtmiyorum. O zaman del pane diyorum. Adam ekmek getiriyor. Ama yemek yiyoruz, bitiriyoruz. Sonra diyorum ki hesabı alabilir miyiz? O zaman scusi possiamo avere il conto diyorum. Çünkü belirtiyorum. Hesabı buraya del conto diyemem. Örneklere devam ediyorum. Ho degli studenti molto bravi demişim. Ne demek bu? Çok başarılı öğrencilerim var. Ama kaç tane bilmiyorum. Nereden geliyor bu öğrenciler bilmiyorum. Degli studenti diyorum. Ne oldu burada? Di gitti, articolo ile birleşti, degli oldu. Scusi, manava gidiyorum veya markete gidiyorum. Posso avere delle uova diyorum. Bu arada uova düzensizdir. Le uova, l'uovo, le uova. Yumurta alabilir miyim? Kaç tane demiyorum. İki, due uova demiyorum. Delle uova. O zaman adam veriyor 4-5 tane. Basta diyor, yeter mi? Ben de sì veya ancora diyorum. Quella ragazza ha degli occhi bellissimi. Şu cümlede de kullanılıyor. Belki bu cümleyi pek anlaşılmaz Türkçe'de ama o kızın çok güzel gözleri var. Evet, sanki belirtiyorum gibi ama orada gözleri var. Gözlerin detayına girmiyorum. O degli buraya li diyemiyorum. Degli occhi bellissimi, çok güzel gözleri var. Di artı li, yani yeşil mi mavi mi belli değil. Degli occhi bellissimi.
In Italia ho comprato dei libri di lettura. Vuoi vederli demişim. İtalya'dan okuma kitapları aldım. Bu arada İtalya'dan aldım ama İtalyanca'da nasıl diyoruz? In Italia diyoruz. İtalya'da alıyorum çünkü bu yanlışı da yapmamaya çalışın. Dei libri diyorum. I libri diyemem. I libri di lettura desem okuma kitaplarını aldım olur. Ha hocam, o sizin söylediğiniz kitapları aldım anlamına taşır. Halbuki bilmiyor karşımdaki. O zaman ne diyorum? Dei libri italiano, di artı i. Teşekkür ederim.